Merhaba arkadaşlar, bugün yeni gelen etkinliği deneyeceğiz. Aslında yeni gelen etkinlik de bu da ama çok kötü. Yeni etkinlikler, hangi gördüğümüz etkinlikler ve yeni etkinlik gizemli transferler. Arkadaşlar, gizemli transferlerde ipucu, bakalım neler gelirmiş. Ben en çok sağ bek istiyorum. Ay, ben en çok kaleci istiyorum. Ya da sağ bek. Evet arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Ama Türk'ümüz çıktı. Yıldırım. O, o sıradaki buymuş. Bakalım bundan ne çıkacak. Para çıktı. Oo. Bundan aynısı çıkabilirmiş. Evet arkadaşlar. Artık o yüklenirse. Hadi içinden bir sağ bek ya da kaleci. Abi ben, ben neden şanssızım? Bana hep yetmiş sekiz şeyler çıkıyor. Bunu tamamlarsam seksen beşlik bir oyuncu çıkacakmış. Bakalım. Para çıktı. Ve bu diye bir ya da ya da maç Leicester. Bir bizim kadromuza bakalım arkadaşlar. Ama bir de ben size kadromu tanıtacaktım. Ama girelim. İşte kadrom. Sağ yok. Hakim Ziyech, Gerrard, Rudiger. Başka sağ bek bulamadım. Ve seksen beş takım İstanbul Spor. Leslie Bitroner, Kurabara, Capdevillas. Şu seksen dokuzluk adamın adını bilenler yazsın yoruma. Nasıl çıkalım? Bir de buraya bakalım.
Şu sağ beki alabilsem. Alamadım. Of olmuyor. Bakalım ne oluyor mu? Oluyor bile olabiliyor. Bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah içinden sağ bek ya da bir kaleci çıkar. Hadi mükemmel. Yola gitti. Yola gitti. Yola gitti. Portekiz. Aa! Ne çıktı? İyi ki bir sağ bek dedik. İyi ki bir sağ bek dedik. Hepsi takas edebiliyoruz. Hadi o geri yola gitsin yine.
Team and leader. I make a weak to vacate the wars getting sweet just like a Ribena. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle.
Bunu alabilsem var ya. Alabiliyorum. Aldım. Dur lan abi.
Yo, you hear that? Over, smell the aroma. Them done that already long time when I ramp when I skin couldn't wake from a coma. Listen, you hear that? Get fired in the war zone. Swing like gorillas in the mist. Nothing ain't Chris when you end up in the jungle. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Jungle. The jungle. The jungle. The jungle. The jungle. The jungle.
Arkadaşlar kaleci aldım.
Jungle. Jungle.
Bir de şunun yerine dur, acaba benim bir fikrim var.
Yo,
Evet arkadaşlar, bugün videonun da sonuna geldik. Kendi FIFA oyunumu kanıtlam kanıtladım. Ama hadi yeni etkinlik tanıtacaktım. Uzun olsun diye yaptım. Ve hepinizi ve hepinize görüşürüz. Bye bye.